Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kafa Topu 2'de birazcık maç yapacağız. Karakterlerim böyle, hep bütün karakterleri soruyorsunuz. Karakterler böyle. Şimdi ödül varmış, tamam, 6000 ödül tertemiz. Beleş bir beleş. Hemen maçımızı atalım isterseniz. Oha, sezon birincisine bak maşallah. 766 ne ya? Evet, hadi bakalım maçımıza başlayalım. Maç içinde çok konuşamayacağım. Gördüğünüz gibi karakterim benim. Karşımıza ne gelecek? Bakalım. Bak, karşımıza da Kupik geldi lan, şansa bak. Ama ben daha güzel oynuyorum. Neredeyse aynı güçteyim.
Olan bu maç çok önemli.
Tamam şimdi. Özel güç kullanmazsa ben de kullan. Aa! Allah çarpsın basmadı, bir dakika. Bir dakika. Aa, bir dakika, çok kasıyor lan.
Direği yaladı. Ayağının içiyle vurdu ve
Abi çok kötü oynuyorum.
fileleri havalandırdı.
Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Bak abi, kayıt başladı bir an kötü oynamaya başladım. Şeyden önce iki maç attım. İkisini de kazandım. Arkadaşlar ben bu maçı hiç uzatmayacağım. <laughs> Direkt çıkayım. <laughs> Abi niye böyle oldu ya? Abi ekranı açtım, oyun kasmaya falan başladı. Bildiğim böyle birileri beddua etmiş bana. Neyse. İnşallah sesim güzel geliyordur. Çok da bağırmayacağım. Karşımızda o C31. Neyse. Yeneriz inşallah nadir karaktere. Ben kötü oynadım falan sanmayın. Kayıt başladığında telefon birazcık kasıyor, öyle şeyler oluyor. Tuşlar falan basmıyor böyle.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Kötü oynadığımı sanmayın ya. Güzel oynarım. Şampiyonlar Ligi. Bakın Şampiyonlar Ligi 2 ama Şampiyonlar Ligi 3. de birinci olamıyorduk. Ne ya? Üzüldüm ben biraz ya.
Kendi kalesine gol attı. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Eyvah. O çok kolay bu rakip ya. Hadi sal.
Şimdiden goller yağdı.
Salsa çok güzel olur da.
Sonu skoru tahmin etmek zor. Rakibini şaşırtmak için çivi gibi çaktı.
Ya sal tamam, hadi sal. Sal.
Fark açıldı ama hala şansı var.
Niye sal? Tamam o zaman vakit geçiririm. Abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Bunu da yaptım.
Gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top direkten döndü.
Hop.
Oyuncuların süper güçleri gol geldi.
Eyvah. Aga be.
Gol geldi.
Neyse vakit geçirelim gençler. Kafamda sektireceğim tabii böyle.
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
At pası bana, tamam. Ben böyle kafamda sektiririm sabahtan akşama kadar.
Maçı yarıladık. Rüstem gol peşinde.
Kendi kalemize de atmayak da.
Fark gittikçe açılıyor.
Adama noob gözükmek yani de.
Top kendi ağlarında.
Yani noobuz zaten. Oğlum yürü git ya. Bak sana o kadar gol atmıyorum.
Oynuyor.
Bekle lan, ben de çakacağım şimdi. Gel lan.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Çakamadık abi.
Topu havada tuttu.
Başaramadık o.
İşte bu kadar. Maçta son düzlüğe girildi.
Neyse.
Kafasıyla vurdu.
Eyvah eyvah. Tamam.
Süper güçler hala var.
Başı kes.
Nasıl bir şut?
Hadi abi artık bitirek ya.
Kafayla şut çıkardı.
Çok sürdü bu maç.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Rakibin saldırması için defansa çekildi.
O bir dakika. 15 saniye, 15. Video şöyle bir 8 dakika yapmayı düşünüyorum.
Top direğe çarptı. Top neredeyse tribünlere gitti.
Ya da yapam ya da yap ya da yok ya.
Maç bitmek üzere.
Birazcık zor oynamak. Among Us'ta oynayalım.
Şanssız direkten sekiyor. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Hoppala bir dakika. Şu maç bir maç daha atacağım, sonra Among Us'a geçelim gençler.
9 ekleniyor. 90 saniye sona erdi.
Yani ben kaydı durdururum.
Adeta gol.
Among Us'a geçerim, kaydı başlatırım. O yüzden reklamı da gösterdiğim için. Tam maç son maçımız. Bundan sonra Among Us'a geçiyoruz. Among Us'ta hile videosu yükledim. O video cidden hile bu arada Among Us. Onun nasıl yüklendiğini ben size sonra açacağım. Oha. Karaktere bak ama ben alacağım. Belki alamam çünkü kaydı başlattığımızda şöyle şu noktalar çıkıyor ya böyle.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncu maçı başlıyor.
Tam zıplayamıyoruz. Neyse bir şey olmaz.
Zorlu 90 saniye başladı.
Abi bak direkt mesela kendi kaleme attım aga.
Gol, gol, top filelerde. Rakibinin altından gol peşinde. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Yani çoğu tuşa basmıyor. Ve ben bunu hiç sevmiyorum aga.
Yerden bir şut.
Ben daha önce de video çekmedim ama bir kere denemiştim.
Beşi yuvarlağı kendi kalesine yolladı.
Sonra olmayınca zaten silmiştim.
Kafa vuruşu geldi.
Kanal Allah be.
Ayağının içiyle vurdu.
Tam bu yenildik ya maç. Ama ben pes etmeyeceğim gençler.
O kadar kolay değil dedi.
Ya da pes etsek mi?
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Yok aga, ben maç oynayacağıma sözü neyse.
Yerden yuvarladı.
Yeneceğimi vermedim ama en azından.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Güzel cheese oğlum. Neyse.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kale süper bir gol.
Ya ben bu maçı bence geçeyim. Ya da geçmesem mi?
Maç basket maçına döndü.
Nasıl yenildiğimi görün siz de.
Arda arda goller.
<laughs> Gel bakayım.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Güzel bir kafa, bir kafa ve gol.
Abi. Niye böyle ya?
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Top ağlarda ve gol.
Tamam şu maç bitsin de.
45 saniyeyi geride bıraktı.
Tamam ya. Tamam şimdi gençler Among Us'a geçiyorum.
İşte bu kadar.
Ya sus lan.
Rakibinin altından gol peşinde.
Öğren de gel diyor. Sen öğren de gel.
Direkten döndü. Kalesi gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Şimdi Among Us'a geçelim. Ben videoyu durdurup geliyorum.